Hemen beyefendi merhabalar diyelim.
Evet. Merhaba.
Gurbetçi misiniz diye sordum ama nereden geliyorsunuz?
Münih çevresinden. Münih. Evet.
Münih, Almanya. Oo harikasın.
Abi o zaman sana...
Almanya bizi kıskanıyor mu? Öyle gelelim.
Sanmıyorum.
Neden bu söylemler var o zaman?
Bilmiyorum.
Peki Almanya'da da enflasyonlar artmış.
Artı, evet doğru.
Hissedilir derecede mi yoksa Türkiye kadar siz de sıkıntı çekiyor musunuz?
Yo, hissediliyor. Tabii ki hissediliyor. Yani şimdi 2-3 ay önce aşağı yukarı %3, %4 civarındaydı. Şu an %6, %7 civarında şu an enflasyon.
Yani fiyatlarda ne kadar bir artış var? %7 diyoruz ama daha iyi anlamak için işte 1 euroluk bir mal kaç para oldu?
Yani yine bütün ihtiyaçlarımızı alabiliyoruz. Öyle bir kısıtlama falan yok. Hani bir artış var. Alışverişe gittiğimizde çoğunlukla belki 10-15 euro fazla ödemiş oluyoruz ama yani yine de istediğimizi alabiliyoruz çok şükür.
Abi mesela 1 litre benzin, çok özür dilerim, sözünü özür dilerim.
Evet.
Kusura bakma sözünü böldüğüm için. 1 litre benzin mesela geçen sene Almanya'da, geçen sene 2021 Eylül Ekim'de yanlış hatırlıyorum.
Evet.
Yanlış tarih verme. 1.5 miydi? 1.6 mıydı?
Evet. Aşağı yukarı 1.40.
Doğru. Şu an 1.98 şimdi baktım.
2.
Evet.
O da doğru.
Aynen.
2 euro da aşağı yukarı.
2'den düşmüş hatta 1.98.
Evet. 3-4 hafta önce 2.20, 2.30'daydı.
Aynen.
Şu an 1.99, 1.98 çevre çevre değişiyor.
98 1.98. Aynen.
Ben gelirken 2 eurodan aldım.
Ne zaman geldiniz buraya?
Ben ne zaman geldim? Pazartesi günü geldim.
Ha, daha yeni de geldiniz.
Evet, pazartesi günü geldim.
Bir uçağı abi kaç euro ile aldın uçak biletini?
Uçak, otel dahil 1000, 1100, 1200 euroydu herhalde.
Getirdiğim parayla ne kadar geçin? Bir de Avrupa'da geçin bakayım o parayla.
1200 euro değil mi? Ben mesela Almanya bileti
Uçak dahil.
Uçak dahil diyor.
uçak dahil gidiş dönüşte mi abi?
Evet,
Hemen soracağım.
Bak gidiş dönüş kaç para biliyor musun?
Ama abi onların aldığı para kadar güzel para yok
iki
Bak iki kişi.
ki, sen iyi misin
Bak
kişiyiz, evet.
abi?
iki kişi, ben sadece tek kişi gidiş dönüş kaç para biliyor musun? 9700'de en son. 9700 iki kişi gidiş dönüş TL. Bak abi otel masrafı da diyor. Yani ben otelle katarsam Münih'te ne kadardır abi mesela? Kaç gün kalıyorsun burada?
En az 250 Euro'dan aşağı yoktur herhalde.
Yok 250 euro belki değil.
Gece başı,
Evet.
Evet abi.
evet, aşağı yukarı, evet.
O civarlarda.
Değil mi? Yani 5 gün 5 gece kalsın.
Münih zaten çok çok pahalı bir yer.
1250 euro değil mi abi mesela 5 gün kalsın?
Siz var ya bu ülkede deseniz ki bayan Almanya'da başkent Münih'te 1000 euroya ev aldım iki katlı.
Evet, aşağı yukarı. Yani
Bu halk yine inanır hocam, rahat ol.
250 euro diyorum geceliği.
Abi adam buralı işte, Münihli.
<laughs> Yine otelin fiyatı 250 euro
Yalan mı?
yani
dedik
Abi yalan.
tabii ucuzları da vardır tabii ki.
geceliği. Var tabii.
Hani ne bileyim pansiyon usulü falan geceliği belki 30-40 vardır.
Normal şartlardaki 250 euro.
Yani yok değildir de ama normal ne bileyim kahvaltılı, yemekli falan istediğim zaman merkez bölgede o zaman daha fazla ödenir tabii.
Almanya'da hiç devrim oldu mu ya?
Yıllardır savaştayız kardeşim.
Türkiye'de devrim kaç tane oldu ya?
Yıllardır savaştayız.
Daha yeni askerin dipçiğinden kurtardık bu ülkeyi ya.
Nasıl yani abi?
Nasıl yani? Sen olağanüstü hal bölgesiyle askeri dipçiğiyle kurtardık dersen gördün mü?
Anlayamadım ne demek istediğini. Dur abim geliyorum sana da.
Abi kaç para alıp ne kadar kira veriyorsun? Ayıptır sorması söyleyeyim.
Günlük saatin ne kadar,
Sorar mısın bunu?
Hayır.
çalışma saatin ne kadar abi, günlük
Abi şimdi sorgular gibi
Ben
çalışma saati?
olduk ama dur abi özür dileyerek soruyorum.
hayır.
Bir aylık
Ya tamam
asgari ücret ne kadar abi Almanya'da?
asgari saat ücreti şu an 10 euro civarında saat ücreti.
2200 euro değil mi? Asgari ücret. 2600 mü abi? 1800 euro.
Saat ücreti bak.
Saat ücreti.
Saat ücreti. Bizim saat ücretimiz, bizim günlük saat ücretimiz 100 lira bile etmiyor abi. Bizim günlük çalışma saatimiz 100 lira bile etmiyor.
Bak şu
Hocam onu da sana söyleyeyim.
10 euro saat başı alıyormuş ya arkadaş.
Evet.
Hayat sigortasıyla vergisini de hesaplasın kaça geliyor onu öyle diyorsun. Bir şey anlatırken düzgün anlatsın.
Tamam doğru, evet var da ama ona göre de devlet yardım da yardıma
Düzgün anlatsın. Ben de Nürnberg'i gördüm hocam. 15 sene kaldığım
Abi
dokunuyor.
yerden bahsediyorsun.
devlet yardım yapıyor Almanya'da.
Yardım yapıyor diyor.
Yapıyor yapıyor. Çok güzel yaptı. Vallahi
Abi bak adam yaşıyor, burada yaşıyor.
O yapmamış da ona yapmış abi. Yapacak bir şey yok.
Evet yapıyor devlet. O yüzden
Gurbetçiler arasında da aslında böyle bir ayrım var.
Evet var, maalesef var.
Abi şimdi bir dakika, asgari ücret Almanya'da ne kadar abi?
Asgari ücret dediğim gibi saat ücreti 10 euro civarında, tam
10 euro.
1800 diyor,
bilmiyorum
10 euro.
1600, 1800 diyor.
ama tamam o brüt aylık olduğu için o aylığın kesintileri oluyor.
Ben 1800 euro ödeyebiliyorum Almanya'da.
Sağlık sigortasına kesintiler, işsizlik sigortasına vesaire vergi de ödeniyor.
Kira ne kadar abi?
O oturduğum bölgeye bağlı tabii ki.
Mesela ortalama mesela ne kadar kira?
Ortalama Münih çevresinde, Münih zaten çok pahalı bir yer. Onun çevresine yani ne bileyim 100 kilometre dışında gittiğin zaman 70 metrelik daireye 2+1 aşağı yukarı 800-900 euro civarında.
Evet. Çok 800 euro abi. Mesela aylık eve temel gıda harcamaları 300 euroya geçer mi? Etini, sütünü hadi 500 euroya geçer mi?
abi ya sen Almanya'yı mı konuşuyorsun, Türkiye'yi mi bahsediyorsun ya?
Benzin,
Bir saniye, bir
Sabahtan beri Almanya'yı
Kıyaslama yapıyoruz.
saniye, bir saniye abi, bir saniye.
bahsediyorsun hocam. Almanya'yı boş ver, sen Türkiye'ye dön.
Yani biraz şu
Ne yapacaksın?
Kıyaslıyorum.
aklından
Buradaki Almanya'da yaşayan yok burada.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Türkiye'de yaşayan var. Belediyeyi anlat, belediyeyi bırak.
Sen geldin Almanya'dan.
Belediyeyi anlat, belediyeyi anlat, belediyeyi anlat.
Sen
Sen geldin.
Tamam ben Almanya'yı hiçbir zaman anlatmadım sana.
kardeş.
Ben Almanya'da 1100 euro elektrik su kiraları anlatmıyor adam. Doğru anlatmıyor. 1500 lira asgari ücret, 1100 lira elektrik su doğalgazına gidiyor.
Ya bir dakika.
Bunları hiç konuşmuyor.
hayatta o kadar doğalgaz ödemedim.
Ya bir dakika, gözlüğü Ne?
Ben hayatta o kadar doğalgaz ödemedim.
1100 euro mu?
abi ne kadar?
Hayır.
Abi doğalgaz ne kadar?
Ben o kadar hayatta ödemedim diyor.
Ha, mesela ne kadar abi doğalgaz yani?
Ben iki ayda bir doğalgaz ve ceyrana 125 euro ödüyorum.
Evet abi. Kart alıyorsun. Ha, bak 125 euro 2 ayda veriyorum diyor. 2 ayda 125 euro diyor.
Onun düşüncesi.
Düşüncesi değil, benim hesabımdan kesiliyor.
Abi adam yaşıyor, yaşıyor.
Gösterebilirim.
Gurbetçiler arasında bile böyle bir ayrım var. Neden?
Abi arkaya sağlıyorlar ya, arkayı tetiğe alıyorlar.
Onu bilmiyorum işte. Cahillikten kaynaklanabilir. Bilmiyorum neden.
Almanya bizi kıskanıyor veya diyorlar ki işte bir taraf öyledir. Devlet yardımları ne var sizde mesela?
Yani <clears throat> çocuk parası var, evet.
Çocuk mesela yardım.
Çocuk parası, çocuk yardımı. Ondan sonra işsizlik parası var. Sağlık sigorta yardımları var. Yani örneğin işsiz olsan bile hasta olduğunda sıkıntısız, dertsiz doktora gidip muayene olabiliyorsun. O yardımlar çok iyi.
Bu ev kirası yardımları deniliyor veya bir taraf diyor ki evet diyor, yalan diyor.
O da oluyor. Evet, ihtiyaç. Hani benim şimdi bizim oturduğumuz çevrede işsizlik sayısı hemen hemen sıfır, %0. Alım gücü çok yüksek. Benim çevremde hiç kimseyi tanımıyorum. Çalışmayan, yardıma ihtiyacı olan ama gündemde takip ettiğimiz zaman tabii ki ihtiyaç sahibi olanlara yardım ediliyor. Hani onlar tabii ki yardım almak için çok evraklar falan, iş, kağıt kürek işi çok oluyor ama bir şekil yardımına ulaşıyorsun.
Abi bir şey sorabilir miyim? Mesela ya üzerinden gidiyorum, kusura bakma. Gözlük veya montun kaç euroya aldın abi?
609 çarpı 4.
Hatırlıyor musun?
Yo, eşim aldı.
Ha,
Tamam mı abi?
Ne kadar aldın abla?
ha yo yo, hani şey kıyaslan.
Hani ortalama diyelim.
Mesela ben bunu
Ortalama tamam 50 euro olsun. Hadi o 50 euro diyelim.
10 euroya almış. 10 euroya almış.
10 euro mu? 10 euro muydu bu?
bunu 400 liraya aldım.
10 euroymuş, güzeldi.
Bak 400 birim para, 10 birim para. Ya artık beyni olan anlasın.
Ama eşim hesabını bilen birisi. Fiyatları takip eden birisi.
Biz hesabımızı bilsek de alamıyoruz abi, alamıyoruz. Yani bir ayakkabı olmuş en ucuzu 600 lira.
Ya dur amca bekliyorum, dur amca.
Bizim köyde
Buyur amcam gel.
Gel amcam, geç amcam.
davar çoban arıyorlar. Vallahi şimdi telefon ettim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Tamam, kolay gelsin size.
Çok sağ olun.
50 milyar aylık 5 milyar. Tanıdığın var mı göndereceğim.
Amca ben okuyorum. Okuyorum. Ben ne yollayayım abi?
Seni devlet veriyor sana. Sen burada ne geziyorsun okuyorsan?
Devlet mi abi, ben devlete şimdi 2 yıl sonra vereceğim para geri alacak benden.
Burs alıyorsun, burs, burs. Ha.
20 mislini geri alacak, tamam.
Sen burs alıyorsun. Niye alıyor? Almıyor Erdoğan.
Almıyor mu? Geri ödemeli bursum yok mu arkadaşlar bu devlette?
Bırak. Bir dakika dur. Kes, kes. Konuşma.
Nasıl kes abi?
Öyle yapmayalım.
Arkadaşa sor. Deminki konuştuğun adam. Kaç yaşında hiç darbe gördü mü?
Amca ne alaka? Kaç yaşındasın?
Ne alakası var?
15 Temmuz'u gördük abi.
Kaç yaşındasın?
Sen darbe gördün mü?
Gördüm.
Bu ülkede 10 senede kalan 20 senede bir darbe olmuştur.
Evet.
Sen şimdi Kenan Evren'in zamanında olsan burada bu konuşulamıyordun.
Ama bizim sorunumuz da bu.
Alnına alnına vuruyorlardı.
Amca, amca.
Bunu yapan Erdoğan 30, 665 tane madde değiştirdi. Masada hükümeti bırakanlar vardı.
Amcam ekonomi iyi mi?
Amca sorun ne biliyor musun?
Biz onu bıraktık kaçtık.
Amcam bir dakika.
Bırak şimdi.
Amca, amca, amca.
Ekonomimiz iyi mi?
Senin sorunun ne biliyor musun?
Masada bırakıp kaçtınız siz.
Tamam. Sen şimdi geçmişi söylüyorsun ya, benim ailem bunun ailesi bizi o zaman doğurmadı.
Ben de bağlam. Ben tüfek taşıdım kızım, kendimizi taşıdım.
Bizi doğurmadı.
Olağanüstü bölge
<laughs>
Amca bir şey soracağım.
bölünün geçiniyor.
Ama şimdi yalan mı konuşuyoruz?
Siz yalan konuşuyorsunuz.
Olan şeyini fazla
Fazla yemişsiniz, midenizden geliyor.
Amcam ekmek kaç ekmek aldın?
yiyemiyoruz ki. 500 liraya neredeyse.
Yalan söylüyorsun.
Amca aynen yalan söylüyor.
Yalan söylüyorsun.
Aynen amca yalan söylüyor.
Tamam. Benim 4 tane çocuğum var, senin gibi hiç giyinmedi.
Amca ne giyeyim, pijama mı giyeyim çıkayım?
Sen yalan konuşuyorsun.
Sorun bu işte.
Sorun amca.
Sen
Cahilsin
Senin
parayla konuşuyorsun.
abi, cahilsin.
çocuğunun böyle giyimi. Bak sakin ol amca.
Bu ülkede kaç tane darbe oldu, darbe.
Amca. Tamam. Tamam. Bak sakin ol.
Kenan Evren.
Tamam. Sakin ol amcam. Amcam bak sakin, tamam, sakin tamam.
Bak dinle dinle, sen konuşma.
Bak ama olmaz.
Fazla konuşmuşsun kardeşim, boş ver.
Erdoğan darbenin önüne geçti. Maddeleri değiştirdi. Bu ülkede bir daha asker darbeyle masadan kalkmayacak dedi. Sen görmedin, PKK'yla çarpıştı mı seni?
Şimdi amca. Amcacığım.
PKK'yı bekledi mi?
Tamam amca görmedim.
Ben bekledim.
Tamam görmedim abi.
Amca bak bir şey olacak.
Sesini
Sakin ol.
Ben doğuluyum abi, doğuluyum.
kesti, ağzınıza gidiyor.
Daha yeni geldim doğudan.
Bak kaç tane adam Avrupa'ya kovaladı Erdoğan, gördün mü?
Amca bu tayfa sana bir şey oldu mu? Üzülmez, rahat ol. Sen gel.
Ya abi bak yanlış konuşuyorsun.
Ben hiç kimseye üzülmem abi. Ben
Abi yanlış, bak biz burada
Aha
kime üzüleceğim?
kimseye
orada bak.
Gerek yok, gerek yok,
saygısızlık yapmıyoruz. Bak
Çırağan Sarayı
gerek yok.
biz burada kimseye saygısızlık yapmıyoruz.
var, Çırağan Sarayı.
Ayıp yani.
10 tane lider geldi, 10 tane.
Yaptığın çok ayıp. Çok ayıp yaptın abi. Abi yaptığın çok ayıp.
Erdoğan bunun önüne geçti.
Sabahtan beri.
Yaptığın çok ayıp abi. Biz burada saygısızlık yapmıyoruz.
Bunlar yalan konuşuyor. Z kuşağı değil, Z
Adam bak,
Tamam
kuşağı bunlar.
adamı bak ne hale getiriyorsunuz.
saygısızlık yaptık.
Adamı ne hale getiriyorsunuz?
Ben Z
Abi sakin
Kaç yaşında adam ya?
kuşağı muşağı değil,
dedim.
Kaç yaşında adam?
ben kendi bireyim.
Sen Z kuşağısın, Z kuşağı.
Z kuşağı diye bir şey yok abi.
Paran çok.
Bu kendi bireyi, ben kendi bireyim. Herkes kendi şeyini söyleyebilir ya.
Para çokmuş değil mi?
Hep farklı fikirler de var.
Dur paraya bakalım mı?
10 lira.
Ben göstereyim abi.
Para çok. Abi de burs var.
Ya ben gençlerin cüzdanını açmasından yana değilim yani.
Ya da dur göstereyim abi.
Paralar nerede
Ben hiç değilim.
Dur dur cüzdanım.
sakladınız da geldiniz açıyoruz cüzdanları boş.
Abi niye saklasınlar?
Bak bir sürü kart var bak.
5000 lira eksi. Hesap kartı abi, bunlar kredi değil ya. Hesap
Abi
Artık insanlar
kartı.
kredi kartının çok olması bile aslında ne kadar kötü bir şey olduğunun farkında mısın?
Artık aynen
Abiciğim bak propaganda yapmayalım.
5000 lira eksi.
Bak biz yıllardır savaştayız.
Hı hı.
Yani bütün dünyada kriz var. Bunu da biliyoruz.
Evet.
Yani bunu biraz dinlemek lazım bu.
Dünyada nasıl kriz var abicim?
Propaganda yapmayalım.
Onu soralım.
Var abi, her tarafta var.
Var, kesinlikle var da nasıl var?
Yıllardır biz 40 yıldır savaştayız. 40 yıldır.
Kimle savaşacağız abi 40 yıldır?
Abi 40 Terörle şundan bundan.
Benim abi ben lise mezunu. Kendi mesleğim var. Kimya mezunuyum. Sadece staj görmüşüm. Sadece bana gelmiş diyor ki deneyim. Deneyim olması lazım. Sen beni almıyorsan, deneyim yapamıyorsam hiçbir yer zaten beni almaz ki. Yani deneyimi kaldır bir kere. Deneyimi kaldıracaksın. Sen onu eğitmek zorundasın ki başka bir iş yerine gitti mi deneyim var desin. Yani insanlar çalışamıyor mesleği olduğu halde. Benim iki mesleğim olacak şimdi. Bak iki mesleğim. Şu an okuyorum patoloji. Şimdi okuyorum kimya mezunu. Laboratuvar. Üretim ya abi, üretim en basit şey üretim. Ama deneyim yok. Deneyim olmadığı için beni almıyorlar.
Gel burada konuş gel. Gel burada gel.
Staj diyorlar. Stajda amelelik yapıyorsun abi.
Gel abi. Abi gel gel.
Ben bulaşığımı da yıkadım.
Gel abi gel.
Gözünü seveyim dur ya.
Abi gel gel.
Ben bulaşığımı da yıkadım.
Abi.
Ben ameleliğimi de yaptım. Ben Covid zamanı staj yaptım. Yaptığım sadece 8 ay yapabildim. Ama işe gidiyorum fabrikalara. Kendi mesleğim ya, fabrikalara gidiyorum. Benim dükkan açma belgem var yani, bunu söyleyeyim. Bana diyor ki deneyim. Sen beni almıyorsan ben neyin deneyimini göstereyim?
Ha teyzem geldi.
Ver şunu ver.
Gel yanıma teyzem.
Ha.
Gel ben tutuyorum gel.
Ya görecekler mi?
Tabii ki de bak burada gel böyle dön de teyzem.
Ya tamam dur.
Kamera burada.
Lan bu millet bu kadar konuşuyor. Siz kim dinliyor bunları? Cumhurbaşkanının umurunda bile değil.
Vallahi
Kime dert yanıyor? Lan boşuna dert yanıyorsunuz. Ne anlatıyorsunuz? Umurunda bile değil kimse.
Niye umurunda değil teyze?
Vallahi. Ya bırak hadi, kimse vatandaş onun umurunda değil.
ya bunların. Evet.
Dinler misin? Türkiye'de yaşıyorsak, bak yıllardır savaştayız. Gerçekten her tarafta kriz var. Ama şunu şöyle bilelim. Burası İslam ülkesi, Türkiye Cumhuriyeti. Bu dört duvarı ne için yapıyoruz? Namusumuz, şerefimiz için. Biz kenetlenmemiz lazım şu durumda.
Abi kenetlenemiyoruz. Biz Türk'ten çok başka insan var ama.
Hayır, kenetleme propaganda yapmayalım yani, kenetlenelim.
Tamam ama bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ve bunun üstesinden gelelim yani.
Bak ben bir kadın bireyim.
Suriye gibi olmayalım kardeşim ya.
Ya abi Suriye'yi zaten bakar mısın? Herkes Suriye, Afgan ya.